Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on iki Kasım iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Uf, bugün hem zihin olarak hem de fiziksel olarak yoğun bir gün geçirdim. Ve halen de geçirmeye devam ediyorum. Yani bazı şeyler var yurt dışına satılacak, onlara müşteri arıyorum. Bazı şeyler var yurt dışından istiyorlar, onlara mal arıyorum. E, tekstil firmacıları için ne diyorlar? Üç iplik şardonlu kumaş arıyor. Hadi buyurun buradan yakın. Parti malı olacak. E, ucuz fiyattan olacak. Bilen, ilgilenen varsa bana ulaşın. Evet. E, eşofman yapıyorlarmış bununla. Sweatshirt yapıyorlarmış bununla. beş yüz kilo, bin kilo civarında mal isteniyor. Ne dedim? üç iplik şardonlu kumaş üç yüz gram diyorlar bir de. Ben, ben hiç anlamam. Benden istediler. Bana dediler ki bul. Ben de aklıma YouTube geldi. Hemen şey yapayım. Başlığı da zaten üç iplik şardonlu kumaş diye <laughs> yazacağım. Yurt dışından istiyorlar. Parti malı olacak. Ee, yani normal fiyatları bunun işte doksan lira yüz liraymış. otuz otuz beş liralık mallardan istiyorlar. Yani kullanmışsın, elinde kalmış. Kiloyla satılıyormuş galiba bunlarla. beş yüz kilo, bin kilo. Yani fiyat çok uygun olursa iki bin kilo bile alınabilirmiş. Bakalım göreceğiz. Bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız? Bu arada yurt dışına e, bazı satışlar var. Parti malları var. İşte bayan kemeri falan filan. İzmir'de bir arkadaşım bunları satıyor. Ona yardımcı olmak için hem İran'a hem Gürcistan'a, bildiğim başka yerlere gönderdim fotoğraflarını, haber bekliyorum. Bakalım ne olacak. Umut ediyorum bir şey çıkar, çıkmazsa da dünyanın sonu değil. Olursa olur, olmazsa olmaz ama bugün bütün gün tabii ki WhatsApp'tan insanlarla görüşüyoruz. Ee, tekstil imalatçısı arıyorum. Yani pazar malı tekstil imal eden, ucuz tişört, e, sweatshirt, pantolon falan imal eden üretici arıyorum. <laughs> Onu da yurt dışından istiyorlar. Ee, yani bana bu ulaşabilirseniz, varsa elinizde böyle bir şey, imalatçıysanız, toptancısı olursanız değil, imalatçısıysanız. Çünkü adamlar gelip siparişi verecekler, yaptıracaklar.
Bana ulaşın diyeceğim. Yani yardımcı olursanız ben de üç beş belki para kazanırım. Siz para kazanırsınız. O insanlar da işlerini görürler, para kazanırlar. Bilemiyorum. Olur mu, olmaz mı? Başka ne var? Başka yani bugün gözüm ağrıyor. Nedenini bilmiyorum. Devamlı herhalde bilgisayara bakmaktan. Kolum ağrıyor. Sanki kalp krizinde ağrıdığı gibi. Yani göğsümde bir hiçbir ağrı yok ama kolum komple bilekten dirseğe, biraz daha dirseğin üzerine kadar böyle garip bir ağrısı var. Sağlıksal bir problem mi yaşıyoruz bilemiyorum. Göreceğiz. Oh, yorgunluk had safhada. Dün akşam keyifli bir vakit geçirdim. Rakı içtim. Ha, dün akşamki çorbayı söyleyeyim. Koşu yolu bir tattan kelle paça çorbası aldım. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Yalnız çorbanın yanında ekmek veriyorlardı. Dedim ya ekmek olma. Abi pide yemiyorlar, şudur budur, millet şikayet ediyor falan filan dediler. Lavaş ver dedim. Lavaş verdi, biraz lavaş yedim. Yanında şöyle bir yeşillik veriyor. Üç tek içinde şey var. Çiğ köfte var. Onu da yuttum. Sarımsağı bol koydum. Of. Sirke hiç koymadım. Çorbayı yuttum. Doyurucu. Lezizdi. Gecenin o saatinde zaten <laughs> leziz olmak zorundaydı. Ne diyeyim? Neyse, dün gece böyle güzel geçti. Size gösterecektim nasıl yediğimi ama çala kaşık saldırdım çorbaya. <laughs> Onun için gösteremedim. Başka zaman kısmet olursa. Hmm, dediğim gibi üç iplik şardonlu kumaş arıyorum. <laughs> Parti malı beş yüz kilo, bin kilo, fiyat çok uygun olursa iki bin kilo. Kiloyla satıyorlarmış. Yardımcı olabilirseniz, biliyorsanız, elinizde varsa bana ulaşmaya çalışın. Neyse, bugünlük bu kadar. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.